Rosalinda.
Benziyordu ve ve kucağında o çocuk vardı. Onu gördüm, gördüm onu. O sesi duydum. Tıpkı Rosalinda Perez'in sesiydi. Sonra bana baktı ve gözleri, gözleri, Tanrım ne kadar korkunç bir bakıştı o. Ah, ah, çok, çok, çok etkilendim. Korkunçtu, korkunçtu Berta. O bakışları görmeliydin.
Madam yapmayın lütfen.
Başka biri olsa bile bu onun bakışıydı. Çok uzaklardan gelen onun bakışı Berta. Beni suçluyordu ve bana baktı. Ben, ben, hayır, hayır, hayır. Ben buna dayanamam Berta, buna dayanamam. Ah, hayır, hayır Berta, hayır. Ah, ah.
Duérmete mi niña, duérmete ya, duérmete chiquita de mi corazón, duérmete bonita, duérmete ya, duérmete mi niña de mi corazón. En medio del cielo se abre una ventana.
Çok güzel görünüyorsun Lucy.
Evlilik ona yaramış değil mi?
Tabii sana da. <laughs> Balayınızdan ne zaman döndünüz?
Dün gece.
Ama balayınız daha bitmedi, değil mi?
Tabii bitmedi. Böyle bir güzelliğe son verir miyim? O benim bir tanecik tavşanım. <laughs>
İyi eğlendiniz mi bari?
Hem de çok Asunción. Ama geceleri öyle soğuktu ki.
En iyi yanı da buydu zaten.
<laughs>
<laughs>
Doğrudan evinize mi gittiniz yani?
Elbette baba. Bir an önce eve gitmek için sabırsızlanıyorum.
Aklıma gelmişken yeni evimizde bir parti vermek istiyoruz. Herkes davetlidir, tamam?
Aa,
Aa, kahve bitmiş.
Çok hoş.
hadi gidip biraz daha getirelim.
Alfredo dayı nasıl oldu?
Tanrı'ya şükür çok iyi Lucy. Her gün biraz daha iyi.
Peki ya Pedro ile Fernando Jose?
Evlilik için her şeyi ayarlamakla meşguller.
Ya ufaklık? Onu öyle özledim ki.
<laughs> O kadar güzel ki. Her gün biraz daha Rosalinda'ya benziyor. Hayır Lucy. Kızımı unutmayı başaramadım. Ve onu asla unutmayacağım.
Hanımefendi.
Berta ne oldu? Onun neyi var?
Aa, bayıldı Kozme, bayıldı.
Onu odasına götürelim hadi. Hemen Doktor Riverol'i çağırmamız gerekiyor.
Bir bakalım. Madam. Madam.
Madam kendinize gelin. Madam.
Ne zaman oldu bu? Ne olduğunu anladınız mı? Doktoru çağırdınız mı? Tekrar arayın. Neredeyse mutlaka bulun. Evet, evet, evet. Tamam Berta. Hoşça kal.
Ne oldu?
Valeria bayılmış. Korkarım bir kalp krizi.
O kadar yorgundu ki.
Festival nasıl geçti?
Ha, gerçekten çok güzeldi Bayan Fedra ama gerçekten çok etkilendim.
O kadar mı?
Hayır, kim vardı biliyor musunuz? Paloma adındaki şu şarkıcı.
Demek o da oradaydı.
Onu gördüğümde az kalsın bayılacaktım. Bayan Rosalinda'ya o kadar çok benziyordu ki. Ve kızı da kucağına almıştı.
Neden? Bebeği ona kim verdi?
Bilmiyorum. Birkaç tane mum almaya gitmiştim ve geri geldiğimde onu Erika ile beraber gördüm. Bir yandan da Fernando Jose ile konuşuyordu.
Uzun mu konuştular? Uzun süre mi bir arada kaldılar söyle.
Öyle sayılır. Ee, üstelik o kadar çok alkış aldılar ki.
Alkışladılar mı? Kime?
Onları... Kız bir şarkı söyledi. Bay Fernando da ona eşlik etti.
Alcira festivalin çok eğlenceli geçtiğini söyledi.
Evet öyle.
Neden bana Paloma'nın da davetli olduğunu söylemedi?
Her şey çok güzeldi Alex. O zavallı hasta çocukların biraz mutlu olduklarını görmek çok güzeldi. Gerçekten duygulandım. Hasta bir çocuğu görmekten daha üzücü bir şey olamaz.
Yapma, sen onlara müziğini armağan ettin. Çok iyi vakit geçirmelerini sağladın, daha ne olsun?
Evet. Benim söylediğim bir çocuk şarkısıydı zaten.
Sahi mi? Ama senin bu tür bir şarkı bildiğinden haberim yoktu.
Biliyor musun? Fernando Jose Altamirano da bana piyanoda eşlik etti.
Çok mu hasta doktor?
Biraz.
Sizce onu hastaneye kaldırmamız gerekiyor mu efendim?
Hayır. Hastaneye kaldırmaya gerek yok. Onu kıpıldatmamız iyi olmaz.
Onun geleceğini biliyor muydun?
Evet biliyordum.
Neden bana söylemedin?
Gerekli olduğunu düşünmedim Fedra.
Onunla konuştun mu?
Evet, birkaç kelime bir şey.
Neden Erika'yı kucağına almasına izin verdin?
Ne var bunda Fedra?
O bir yabancı.
Ah Fedra. Benim biraz başım ağrıyor. Gidip yatacağım.
Sen görürsün gününü.
Altamirano da mı oradaydı?
<laughs> Evet, kızını da getirmiş. Bir kızı olduğunu bilmiyordum.
Yani adam bir dul. Kızı da öksüz, ha?
<sighs> Biliyor musun? Kızla beraber çok iyi vakit geçirdik.
Peki ne hissettin?
Aa, doğrusu çok garip, çok garip bir histi ama çok güzeldi. Annesini kaybettiğini üzüldüm. O kadar, o kadar tatlı ve o kadar uslu bir çocuk ki. Çok, çok güzel bir çocuk.
Ne oldu ona?
Sanırım çok fazla heyecanlandı doktor.
Kalp mi?
Evet.
Neden hemen hastaneye götürmediniz?
Doktor Rivarol kımıldamaması gerektiğini düşünüyor. Eğer gerekirse diye oksijen de getirdiler.
Ah, Alfredo.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Ben öleceğim. Korkuyorum.
Korkmak mı? Sen mi?
Çok yalnızım. Yalnız ölmek istemiyorum Alfredo.
Senin yanındayım. Merak etme, ölmeyeceksin Valeria.
Tanrı bana bir uyarı yolladı. O bakış. Tanrım, o bakış. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum Alfredo.
Neden söz ediyor?
Bir hayır kurumunun festivaline gitmişti ve orada kendisini çok etkileyen bir karşılaşma yaşamış.
Fernando Jose ile mi?
Başka biriyle. Rosalinda Perez'e çok benzeyen genç bir kadınla.
Clarita, senin burada ne işin var?
Aa, seni bekliyordum. Seni görmem gerekiyordu Paloma.
Ah, gelsene. Angustias yok mu?
O gelemedi.
Yoksa hasta mı?
Hayır arkadaşım, o hapiste.
Geri döndüğünde çok sinirliydi. Hiç anlamı olmayan şeyler söyledi. Rosalinda'yı gördüğünü söyledi bana.
Valeria gibi güçlü bir kadın böyle bir şeyden etkilensin ha.
Aslında kendisi de bunun olmayacağını biliyor ama kızın sesini ve bakışının aynı olduğunu söylüyor. Bunun doğaüstü bir şey olduğunu düşünüyor.
Ona öyle gelmiştir mutlaka. Belki de vicdan azabı çekiyor.
Ben öleceğim Alfredo. Ah, yalnız ölmek istemiyorum. Ah, Fernando Jose'yi çağır bana. Ah.
Her zamanki hikaye, çok çalanlar asla yakalanmaz. Ama açlıktan ölmemek için bir tek ekmek çalanlar kısa zamanda enselenir.
Peki Angustias ne çaldı?
Düşünebiliyor musun? Bir süpermarkete gitmiş ve kazağının altına bir paket sosis saklamış. Hepsi bu. Onu yakalayıp kodese tıktılar. Onu çıkarmak için paraya ihtiyacımız var. Bize yardım edebilecek tek kişi de sensin Paloma. Angustias'ı hapisten çıkarmak için bize borç verebilir misin?
Ayağa kalk, sana parayı ödünç vermeyeceğim.
Ne?
Onu sadece vereceğim. Size ihtiyacım olduğunda bana çok yardımcı olmuştunuz. Tamam mı? Bak, Angustias'ı götürdükleri yere gidelim ve onu çıkarmak için ne yapabileceğimize bir bakalım. Hadi gidelim, hadi.
Alo? Evet dayı, dinliyorum. Ne? Ama onu daha yeni görmüştüm ve çok iyiydi. Evet, evet anlıyorum. Tamam dayı. Tamam, geliyorum.
Gene mi dışarı çıkıyorsun?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Annem hastalanmış.
Onun evine mi gidiyorsun?
Çok hastaymış Fedra. Ve benim gitmem gerekiyor.
Bu kadın benim de yoluma çıkacak galiba. Ama beni asıl endişelendiren diğeri. Fernandozo onun da festivale geleceğini söylememişti bana. Neler oluyor? Neler oluyor burada? Mutlaka bir şeyler yapmalıyım.
İşte getirdim.
Çok mutlusun değil mi?
Ah, Bayan Sandra, o kadar mutluyum ki anlatacak kelime bulamıyorum.
Oğlum çok iyi bir insandır.
Ve sevgi dolu biri.
Evet, seni de çok seviyor.
Kimin aklına gelirdi ki? <laughs>
Onun kalbini kazanmasını bildin.
Ah, hiç de kolay olmadı. Ama artık beni seviyor, sevdiğini biliyorum.
Ona Fedra'yı unutturduğun için çok teşekkür ederim. Onun için gerçekten acı çekti. Ama sen onu çok mutlu edeceksin, biliyorum. Eminim bundan.
Aha, şimdi tek istediğim ona bir oğul verebilmek. Belki de birden fazla ama önce ilkiyle başlamalıyız.
Hı hı. Ama şu anda öyle bir şey yok değil mi?
Hayır Bayan Sandra, daha çok erken. Ama eminim iki üç aya kadar hamile kalacağım. Aa, haberi Anibal'e verdiğim zaman
<laughs> Kim onu bir baba olarak düşünebilirdi ki?
çok mutlu olacak. Ama ben daha mutlu olacağım. Çünkü hayatta en çok istediğim şey bir oğul sahibi olmaktı.
Valeria kötü durumdaydı. Bana seni görmek istediğini söyledi.
Şimdi uyuyor galiba.
Hayır Fernando Jose, seni bekliyordu.
Sen yanına git dayı. Ben doktorla konuşacağım. Birazdan yukarı gelirim.
Ay. Ah. Ay. Ah. Fernando Jose gelmeyecek Bert.
Hayır, çoktan geldi bile.
Nerede peki?
Şu anda Doktor Rivero ile konuşuyor. Birazdan gelir. Sana o festivalde ne oldu Valeria?
Çok korkunçtu. Tahmin bile edemezsin. Birdenbire sanki Rosalinda'nın hayaletiyle karşı karşıya geldim. İnanılmaz bir şeydi Alfredo.
Berta söyledi ama bunun seni neden bu kadar etkilediğini anlamadım.
Şu kız Alfredo. Şu şarkıcı kız. Tıpkı Rosalinda'ya benziyordu.
O kadar mı çok? Yani seni hasta edecek kadar mı çok benziyordu?
Evet, o kadar çok. Oradan hemen kaçtım. Lütfen Fernando Jose'ye söyleme. Ona neden hastalandığımı söyleme. Lütfen. Bana söz ver Alfredo. Ona hiçbir şey anlatma.
Sakin ol Valeria, heyecanlanmamalısın. Şu anda önemli olan sağlığın. Lütfen dikkat et biraz, lütfen.
Ah, ah, ah. Fernando Jose. Oğlum.
Biraz önce doktorla konuştum. Seni hastaneye yatırmak konusunda karar vermeden önce biraz beklemek istediğini söyledi.
Ben öleceğim. Öleceğimi biliyorum.
Böyle konuşma. Yakında iyileşeceksin eminim.
Beni öbür dünyadan çağırıyorlar. Onlar beni uyardılar. Onların mesajlarını aldım.
Sayıklıyor galiba.
Bundan emin değilim. Hayal görüyor olabilir. Belki de ömründe ilk kez vicdan azabı çekiyor.
Olamaz. Ha, biliyorum olamaz. Ama yine de...
Hayır, gitmeyin. Ay, ay beni yalnız bırakmayın. Yalnız ölmek istemiyorum. Hayır, hayır. Gitmeyin, gitme Jose Fernando. Oh.
Bana Cosme söyledi. Bayan Valeria çok hastaymış, öyle mi?
Evet, çok hasta.
Onu görmek istiyorum.
Niçin? Daha mı kötü olsun? Sana tahammül edemediğini biliyorsun. Yapacağın en iyi şey gidip yatmak ve onu unutmak. Odasına çıkmayı aklından bile geçirme. Ölecek olursa sen suçlu olursun.
Ah Palomito, yaptığın iyilik için sana nasıl teşekkür edebilirim?
Nasıl teşekkür edeceğini biliyorsun Angustia. Kendini düzelterek. Bundan sonra artık böyle şeyler yapma lütfen.
Ama ne yapabilirim ki tatlım? Ya dileneceğiz ya da karnımızı doyurmak için çalacağız.
Bu doğru Paloma.
<laughs> Bu halimizi görünce kim bize bir iş verir ki? Hiç kimse bizimle konuşmak bile istemiyor. Sakın iş aramadığımızı sanma ama bizi gördükleri anda bize verecek bir işleri olmadığını söylüyorlar. <laughs>
Evet, haklısınız. Ama bu konuyu düşüneceğim Angustia, sen üzülme.
Neyi düşüneceksin Palomita?
Bir daha çalmak zorunda kalmamanız için ne yapabileceğimizi. Bana biraz zaman verin. Mutlaka bir çözüm bulacağım, söz veriyorum lütfen.
Çok garip bir hikaye Soledad. Eğer sonucu bu kadar ciddi olmasaydı kesinlikle kulak asmazdım. Valeria'nın durumu gerçekten çok ciddi. Doktor yaşayacağından pek emin değil. Öyle sanıyorum ki her an ölebilir.
Tam olarak ne olmuş anlatsana.
Gördüğü bir şeyden çok fazla etkilenmiş. Dediğine göre birdenbire Rosalinda'ya çok benzeyen bir kızla karşılaşmış. Onun hayaleti olduğunu sanmış, inanabiliyor musun? Çok şaşırtıcı. Ona çok benzediğini söylüyor. Sadece yüzü değil, sesi, ayrıca bakışı da çok benziyormuş Soledad. Bence bu mümkün değil. Bu sadece Valeria'nın gördüğü bir hayal olmalı.
Hayır Alfredo. O kız gerçekten var. Ve Rosalinda'ya da çok benziyor.
Peki kim bu?
Bir şarkıcı.
Sen onu gördün mü?
Sadece resmini. Bir gazetede gördüm resmini.
Adı neymiş?
Paloma.
Peki benzerlik gerçekten o kadar fazla mı?
Doğrusu resimden pek anlaşılmıyor ama... onu görenler öyle söylüyor.
Gerçekten de eğer giysisi ve saç şekli farklı olsa çok benzeyebilir. İtiraf etmeliyim, ilk gördüğümde ben de çok etkilendim.
Demek ki doğruymuş.
Tabii insan birden karşısında görünce Valeria'nın şok olmasına şaşmamalı.
O kızla karşılaşmak isterdim.
Dün gece boyunca seni aradım ama telefonun cevap vermedi. Erken mi yatmıştın?
Hayır, dışarı çıkmam gerekti.
Nereye?
Clarita ile beraber Angustias'ı hapisten çıkarmaya gittim. Onu bir süpermarkette sosis çalarken yakalamışlar. Onu çıkarmak için kefalet ödemem gerekti.
<laughs>
Gülme lütfen Alex, yapma.
Kötü alışkanlıklarından vazgeçmeyecekler.
Ne yapacağım biliyor musun? Ona yardım edeceğim. Böylece artık dilenmesi veya çalması gerekmeyecek. Ona, Chu'ya ve Clarita'ya.
Aha, gördüğüm kadarıyla dünden beri kendini hayır işlerine adadın ha? <laughs>
Buldum, evet, ne yapacağımı buldum. Dinle bak. Çok pahalı olmayan bir yer bulacağım ve onlara bir iş açacağım.
Onlar için ne tür bir iş açmayı düşünüyorsun?
<laughs> Dur bir düşüneyim. Buldum. Çiçekler. Onlara bir çiçek standı kuracağım.